Yemekleri ben yaptım biliyor musun abla?
Ya sen bu gidişle şef olacaksın zaten minik fare. Babam da bayılacak.
Ellerinize sağlık kızlar, sofra harika olmuş.
Anne, yemekten sonra film izleyelim mi? Onur çok güzel bir film önerdi de.
İzleyelim tabii.
Yaşasın filmli yemek.
Yaşasın, kutlamalar başlasın.
Oley!
Oley.
Teşekkür ederim.
Bu sefer ne için olduğunu biliyorum en azından. İçeri gelmeyecek misin?
Gelemem.
Neden? Benden hoşlandığını sanıyordum.
İşte bu yüzden gelemem. Sana haksızlık etmek istemiyorum.
Haksızlık mı?
Hı hı.
İyiymiş. Ne kadar naifsin. Sen bayağı tatlı birisin. Gerçekten. Senin gibilerden pek kalmadı. Olanlar da evli. Tamam. Kabul ediyorum. Acele etmeyin.
Hey! Hey! Adın ne?
Beni sen arasaydın öğrenirdin. Bir dahaki sefere artık.
Baba, babam geldi.
Koşmadan.
Kızım, merhaba. Ne oldu? Allah, ne oldu?
Bak yemekleri ben yaptım.
Harika. Ama burada sana bir sürpriz var. Tadam!
Aa, uçurtma.
Evet kızım.
Aa, babacığım uçurtma almışsın.
Tanem. Evet, hoş bulduk canım.
Geldi.
Beğendin mi kızım?
Bu benim mi?
Tabii ki senin bir tanem. Al bakalım.
Uçurtma, uçurtma, yaşasın, yaşasın
Uçurtma, uçurtma, uçurtma.
Yavaş, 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 yavaş.
uçurtma.
Dur bakalım. Bu ne?
Uçurtma canım. Uçuracağız beraber. Hadi sen de gel canım. Hadi.
Kızlar, siz gidip sofranın eksikliklerini tamamlayın. Ben bir babanızla konuşacağım.
Uçurtma. Hadi geliyorum şimdi.
Ama anne.
Ben çok acıktım, sen? Önce öpücük. Oh, bir de yanak. Oh, kimmiş bu fare ya?
Ay Murat sen delirdin herhalde. Ece'ye uçurtma almak neyin nesi? Atak mı geçirsin istiyorsun çocuk?
Doktor iyi olduğunu söyledi dedin.
Doktor iyi olduğunu söyledi ama tamamen sağlıklı demedi herhalde.
Bu doktorun sözü mü yoksa senin mi?
Çocuğun sorumlusu benim. Doktor değil. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Tabii ki sen ne yaptığını biliyorsun. Bilirsin Yasemin. Sen her şeyin en iyisini yaparsın. Her şeyin en iyisini bilirsin. Senden habersiz yaprak kıpırdayamaz. Kıpırdamaz çünkü eğer kıpırdarsa Yasemin sen ona haddini bildirirsin. Çünkü kontrolcüsün.
Kontrolcü müyüm? Murat ben bizi korumaya çalışıyorum sadece.
Sen bizi korumuyorsun. Hepimizi boğuyorsun. Ya ne olur biraz serbest bırak, rahat bırak her şeyi. Bir şey de senin kontrolünde olmasın Yasemin. Ya altı üstü bir uçurtma. Büyüttün de büyüttün, büyüttün de büyüttün.
Altı üstü bir uçurtma mı?
Evet.
Murat ben senin gibi değilim. Ben senin gibi sorumsuz değilim. Ece senin yüzünden böyle oldu. Senin düşüncesizliğin yüzünden. Sen kızımızın geleceğini elinden aldığın için.
Suçlamaktan bıkmadın mı daha? Hı? Bu muhabbet hiç bitmeyecek mi?
Bitmeyecek. Hiç bitmeyecek değil mi?
Ben Ece'ye ne zaman baksam o günü hatırlıyorum. Ve kızımızın hastalığına sebep olduğun için unutacağımı hiç zannetmiyorum Murat.
Ne yapsam boş değil mi? Ne yapsam boş. Yahu ben hatamı tamir edemeyecek miyim? Ha? O zaman Allah benim belamı versin Yasemin. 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 Sen de rahatla. Rahatla.
Kızlar, Barlas amcanız arayınca babanızın acele işe gitmesi gerekti. Ne yapalım? <laughs> Biz bize yiyeceğiz yemeği. Ece senin yüzünden böyle oldu. Senin düşüncesizliğin yüzünden. Sen kızımızın geleceğini elinden aldığın için. Ben Ece'ye ne zaman baksam o günü hatırlıyorum.
Yasemin, Yasemin!
Murat, seninle konuşamadığım için, her konuşma çabamız birbirimizi suçladığımız bir kavgaya dönüştüğü için bu mektubu yazıyorum. En azından bu yolla senin beni yargıladığın, benim sana kızıp hiç istemediğim şeyleri söylediğim kavgalar gibi olmadan kendimi ifade edebilirim. Kırgınlıkların tamiri mümkün mü bilmiyorum ama ben deneyeceğim.
Hep senin yüzünden, her şey senin yüzünden. Şu hayatım gittiyse ellerimden, aslında her şey senin yüzünden. Yine de çalmadan duramam kapını, o kapını. Bir hırsız gibi her an tetikteyim.
Açıp da kilidi girersem içeri, neyim var neyim yok, alır giderim.
Yeni tanışan sevgililer değiliz neticede. Senelerdir evliyiz. Bunca senelik emeğimiz, çocuklarımız var.
Aslında her şey senin yüzünden.
Evet, evlilik eğlenceli bir lunapark değil. Olsa olsa savaşta bir sığınak. Benim başka sığınacak kimsem yok. Güvenecek de. Biliyorum zaman zaman savaştığım sen oldun. Bu bizi yıpratmış, heyecanımızı azaltmış olabilir. Zor zamanlardan geçiyoruz. Bunlar normal. Hepsini atlatacağımızı biliyorum. Bir arada olmalı. Kararlarımızı birlikte almalıyız. Benim başka bir isteğim yok.
Hep suçladın, kurtulamadım elinden. Mahkum ettin sözlerinle beni sen. Hep senin yüzünden. Aslında her şey senin yüzünden. Yine de çalmadan duramam kapını, o kapını. Bir hırsız gibi her an tetikteyim.
Tek ihtiyacımız evliliğimize sıkı sıkı sarılmak.
Açıp da kilidi girersem içeri, neyin var neyim yok, alır giderim.
Bize inanıyorum.
Hep senin yüzünden. Biliyorum aslında her şey benim yüzümden.
Uyanmışsın. Benimki de saçmalık karşımdasın tabii ki.
Uyandım çoktan.
Günaydın.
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 Lütfen sadece bakacağım. Hadi ama ben beyaz yakalıyım. Hadi. <laughs>
Seni bir gün bu esaretinden kurtaracağım, haberin olsun.
Oh, oh. Biraz zor. Evet. İşe gitmeden biraz zamanım var.
Gerçekten mi? Süpermiş, tamam. Hemen plan yapalım o zaman.
Hı hı.
Kahvaltıya gidelim. Zaten kurt gibi acıktım. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Eminim daha önce böyle kahvaltı etmemişsindir.
Tamam peki.
Bu da bende kalacak.
Patron sensin. Ne yiyeceğiz?
Söylemem, sürpriz.
Ben her şeyi yemem.
Yaramazlık yapmak yok Murat Bey. Yiyeceksin.
Ececiğim oynama tabanla, bitecek onlar.
Günaydın.
Günaydın.
Anne babam nerede?
Erken çıktı. Ececiğim bitecek o zeytinler, hadi.
Tamam benim zaten işim var. Ben kendim giderim.
Ne işin var? Derinciğim. Atlı mı kovuluyor arkandan, ne işin var dedim.
Anneciğim işim var dedim ya. Bahar'la buluşacağız. Şarkının üstüne çalışacağız.
Öyle söylesene. Bana bak, heyecanlı mısın sen?
Anne benim 2 gündür kalbim çıkacak ya. İnşallah babam mutlu olur da bütün bunlara değer.
Ya olacak.
Ya bilmiyorum. Ya beğenmezse ya da saçma da bulabilir.
Bak babanı çok iyi tanıyorum hayatım. Sen bana inan, sürprizimize bayılacak.
Ay beklediğim mesaj geldi. Anneciğim ben çıktım. Hadi sizi öptüm.
Hadi bak gidiyor ablan.
Görüşürüz fıstık.
Hah, şimdi diyecektim ki o domatesi niye yapıyor? Hı hı.
Kiminle mesajlaşıyorsun? <laughs>
İş için bir arkadaşımla buluşacağım da onunla haberleşiyorum.
Şurası mı?
Aynen.
Hiç de korkutucu bir yere benzemiyor.
İçeriği görmeden karar verme istersen.
Girmem ben de o zaman.
Gireceksin.
Pardon.
Akşam eve gelmediğini çocuklara söylemedim. Seni erken çıktı biliyorlar. Haberin olsun.
Kimmiş o canını sıkan?
İş ne olabilir ki başka? Sen geç, ben geliyorum 2 dakika, olur mu?
Tamam. Ama geç kalma. O kadar açım ki masaya gelen her şeyi yiyip bitiririm, haberin olsun.
Alo.
Efendim?
Dün gece ofiste kaldım.
Bu gece evinde kal lütfen.
Nasılsın?
Babama gideyim diyorum bugün.
Biz niye konuşamıyoruz Yasemin?
Efendim?
Yok bir şey. Tamam peki, selam söyle. Selam söyle. Hı. Yürü Murat, yürü git. Saat. Saat. Yasemin öldürür beni.
Ben de erken geldim birazcık çalışırım diye ama sen de erken gelince planlar suya düştü tabii.
Ne olacak canım, sen bak keyfine. Ben de zaten arkadaşımla kahvaltı... Ne oldu?
Babam var, babam burada. Bütün sürpriz mahvolacak, bizi de gördü, geliyor şimdi. Sen hiç çaktırma, tamam mı?
Kızım.
Babacığım.
Kızım. Ne yapıyorsun burada bir tane?
Sen ne yapıyorsun burada? Ben arkadaşımla oturuyordum.
Merhaba. Ben Bahar, memnun oldum. Demek Derin'in babasısınız.
Evet Murat ben, Bahar. Kızım ben toplantıya yetişeceğim. Bir kahve almak için uğradım. Var mı ihtiyacın?
Yok babacığım sağ ol. Kolay gelsin. Tekrar memnun oldum. Belki görüşürüz yine.
Belki. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ya çok fena oldu bu. Bakıyor mu buraya şu an?
Yo bakmıyor, merak etme.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir Americano.
Ben çok panik oldum değil mi ya? Anladın mı sence?
Derin anlamadı bir şey. Sakin olur musun? Tamam.
Yalnız kaldığında muhakkak ara. Konuşmamız gerek.